Merhaba arkadaşlar, bugün bana babam köpek almış. Bunu bildirmek için durdum. Yani <laughs> ne diyorum ben ya? Babam bana köpek almış işte. Ama cinsi Alman kurdu K9'muş. Polis köpeği. Dünyanın en saldırgan 3. Köpeğiymiş. Ben öyle duydum. Ve çene yapısına göre en güçlü 6. köpek. Bir de bizim köpek yani otur deyince oturuyor, kalk deyince kalkıyor. Çok akıllı, saldır deyince saldırıyor mesela. Ama insanlara karşı çok iyi. Bir de babam telefon aldı yeni bana. 2 gün önce mi ne? Kaç gündür video çekmiyorum ben. Biraz hastaydım da sesimden de anlaşabilir. Anlaşabilir. Evet, anlaşabilir. Anlaşılabilir. Belki duymuyorsunuzdur. Markası Samsung Galaxy Core Prime. Bu telefon Samsung'un yeni çıkanı. Görüşmek üzere, bay bay.